Güzellik merkezi.
Güzellik, masaj, cilt bakımı. Hem biraz şehirden kaçmış oluruz.
O nereden çıktı ki şimdi?
Kafamızı dinleriz biraz. Hem ana kız ne zamandır bir şey yapmıyoruz beraber. Keyfimiz yerine gelir. Hava değişimi olur. Fena mı?
Yo. Değil de. Babam nerede?
Babanın başka işi var.
Arada hatırlı tanıdıklar olunca daveti geri çeviremedim.
Koleksiyonu görselerdi önce abi.
Online görmüşler. Onlar seninle tanışmak istiyor. Belki de özel sipariş vereceklerdir.
Akşam?
Akşama bakacağız. Ha işimiz erken biterse döneriz. Olmadı kalırız. Bir sorun yok değil mi?
Yok abi. Tamam.
Ayşem.
Abla lütfen ne olur bir gece alayım ya lütfen.
Kızım hayır, her şey leke yapıyor Ayşem.
Tamam buna gözüm gibi bakacağım, söz veriyorum. Ya bak akşam gecek hiçbir şeyim yok, hem Derin de gelecek. Lütfen.
Tövbe yarabbim, derin de derin. İyi. Giy kırmızıları. Derin de geliyor ha. Aferin iyi. Öyle en azından çiçek verip ortada bırakmıyor.
Ses çıkmadı değil mi hala?
Yok ne çıkacak. Pis. Her zaman yaptığı şey.
Tamam ablam unut artık sen de.
Ayşem.
Abla teyzem çağırıyor. Sana da bir şey alayım mı? Tamam hadi ablam bak geç kalacağız.
İyi tamam canım, kapat hadi. Çıkmadı mı?
Çıkmadı hala. Bana bakın, davet dünürlerin daveti. Maksat güzel bir yerde hep birlikte Ayla'yla Mihran'ı barıştırmak. Neymiş? Barış, görüş, nezaket. Öyle çemkirmek, ters cevap, laf atmak.
O zaman Füsun'a konuş anne.
Oğlum ben ne dedim?
Sen sataşma, ben bir şey yapmam. Ay.
Füsun, bir insan olun ya, insan. Birbirinizden bir şey mi isteyeceksiniz? Füsuncuğum alabilir miyim? Atakan'ım tabii buyur. Ben. Oğlum sen bir git üstünü değiştir.
Niye, ne var anne üstünde ya?
Oğlum git bir gömlek ceket giy, bir saygı göster.
Ya Atakan.
Yok.
Füsun. Kızım şunu bana yapıver hadi yavrum.
Ay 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 gelini sen salacaklar ya.
E yok artık.
Annem ben bavulu indiriyorum.
Ne bavulu kızım? Bir gece kalacağız.
Kız sen bavul mu yaptın?
Kıyafetlerin anca sığdı ablacığım.
Yok. Kesin kaçacak bu ha.
Hadi hadi hadi.
Abla.
Alya nasıl?
İyi abi. Niye?
Bilmem, canı sıkkındı biraz. Sordum söylemedi. Nedenini sen biliyorsundur diye düşündüm. O bizim ilk göz ağrımız. Pamuklara sarıp büyüttük onu. Biraz da narin büyüttük sanırım. O yüzden hep korktum. Allah'ım dedim, ne olur onun karşısına iyi birini çıkart. Onu üzmesin, canı yanmasın.
Çetin abi.
Benim dualarım kabul oldu Mihran. Bizim en büyük şansımız sen oldun. Derin daha genç. Aklı bir karış havada. Eğer bir gün bana bir şey olursa...
Abi ne diyorsun?
Sakın kızımın elini bırakma. Tamam mı? Ben sana güveniyorum.
Biz böyle gidiyoruz da doğru mu yapıyoruz ya? Sormadan, etmeden.
Baş başa vermeden taş yerinden kalkmaz oğlum.
Ay teyzem şimdi Alya taş mı? Yani kusura bakma derinim öyle demek istemedi.
Yok yok, rica ederim.
Kızım teyzen onu mu dedi? Hep beraber dedi, birlik halinde dedi.
Ya tamam da işte ben de onu diyorum. Biz niye birlik halinde insanları barıştırıyoruz? Barışmak istiyorlarsa kendi kendilerine barışsınlar.
Nikahta keramet vardır.
Yok teyzem kararlı. Bu akşam bu işi bitirecek.
O zaman vallahi Mihran'a siz anlatırsınız.
Atakan kötü bir şey mi yapıyoruz oğlum? Nişan yapıldı, nikah tarihi belli olacak. Değil mi Derin oğlum?
Evet, he, aynen.
Bunun hiçbir şeyden haberi yok ki bizden.
Bakarsın Atakan atak davranır. Çifte düğüne Atakan.
Ha.
<laughs>
Konu bana nasıl geldi yine ya? <laughs>
Ata.